Sedef hastalığı hayattan koparabilir. Kaşıntı, yanmalar ve üstüne eklem ağrıları günlük yaşamı zorlaştırır. Lezyonlar vücudu sardıkça korku hissi artar. Cilt pul pul dökülürken eksildiğini hissettirir. Sevdiklerinden bir bir uzaklaştırır. Sadece bir cilt hastalığı sanılan sedef aslında derinlerdedir. Bağışıklık sistemine bağlı olarak tüm vücudu etkiler. Çözümse sedefin gölgesinde kalmadan yaşamaktır. Kendini göstermeye başladığın an korkularını yenersin. Özgürlüğe kavuşursun tüm tutkunla. Umutla bakarsın geleceğe. İşte o zaman hayata sımsıkı tutunursun. Mücadeleyi bırakmayanlar sedefin gölgesinde kalmadan yaşıyor ve geleceğe umutla bakıyor. Çünkü sedef hastalığı tedaviyle kontrol altına alınabilir. Bir dermatoloğa danışın. Sedefin gölgesinde kalmayın. Özgürce yaşayın.